Suriye meselesi.
Peki anketle ilgili soru varsa alalım.
Değil, ittifak devam edebilirsin.
<clears throat> İttifaklara geçecektim, evet.
Ha.
Hani hem yeni kurulan partileri konuştuk hem seçim anketini konuştuk. Olası bir erken seçimde AK Parti MHP ittifakı seçime kadar gidebilecek mi ve yeni kurulan partiler yeni bir ittifak belirleyecek mi?
Birinciyi söyleyeyim, evet, AKP-MHP iktidarı ittifakı bence seçime kadar gidecek. Ara ara tartışmalar, kırılganlıklar oluyor belli. Özellikle son 2 haftadır Devlet Bahçeli'nin tavrı, Tayyip Erdoğan'da yurt gezisi vesaire arada bir anlaşmazlık olduğunu gösteriyor. Ama muhtemelen küçük küçük anlaşmazlıklar oluyor. Böyle ufak tehditlerle tekrar normale dönüyor her şey. Öyle gözüküyor. İkisi o yüzden devam edecektir. Niye devam edecek? Bir tanesi 50+1 için MHP'ye muhtaç. Yani Erdoğan 50+1 sistemiyle MHP'ye hep muhtaç hale geldi. Yani kıyamete kadar sürse kıyamete kadar muhtaç olacak bu başkanlık sistemi. Çünkü şimdiye kadar hiçbir seçimde, mesela en yüksek oy aldığı 1 Kasım seçimi de dahil AKP'nin 50 alamadı. Hiçbir zaman tek başına 50'yi alamadı. O yüzden 50+1'de muhtaç. O yüzden MHP'den vazgeçemez. MHP'nin için muhtaç. MHP de şundan dolayı muhtaç. Eğer ittifaklardan ayrılırlarsa, İYİ Parti de aynı şekilde mesela, 2,5 partili bir sisteme gidiyor iş. Yani nedir? Normalde iki partili sisteme gider bu başkanlık seçimlerinde ama bizde bir de etnik bir parti var. Yani etnik siyasetle var olan bir parti var. HDP. Ülkenin etnik olarak azınlık bir grubunun temsilcisi. İki tarafa da gitmeyecek. Yani o hep orada kalacak. O yüzden 2,5 parti diyorum. MHP de o yüzden muhtaç. Yani ittifaktan çıktığı anda ilk seçimde muhtemelen barajın altında kalacak. İkinci seçimde tamamen yok olmuş olacak. Yani çünkü sağcılar sağ partinin temsilcisi olan, sağın temsilcisi olan büyük partiye oy verecek. Ya da dindarlar, milliyetçiler, laik sekülerler de diğer tarafa oy verecekler. Ve MHP ortada tabela partisine döner. O yüzden o da bu iş iki partili sisteme dönmesin, iki bloklu sistemde devam edelim demek zorunda. Bir başka sebebi de %10'la 11'le hiçbir dünya ülkesinde etkin olamayacağınız kadar siyasette etkin hale geldiniz.
Evet.
Bunu terk etmek istemeyecektir. Bu lüksü terk etmek istemeyecektir. Yani devlette 3 tane atama yapılıyorsa herkes biliyor ki bir tanesi artık ülkücülerden yapılıyor. 300 tane bekçi alınıyorsa 100 tane ülkücülerden alınıyor. Üstelik hiçbir hükümet etme sorumluluğu da yok.
Evet.
Bu lüksten o da vazgeçmeyecek.
Peki genişler mi bu ittifak?
Cumhur İttifakı.
Evet.
Yok, genişlemez.
Ya şöyle ama şu an mesela AK Parti, MHP sizin yaptığınız ankette yine %50+1 bulamıyor.
Genişleyecek bir durum yok.
Değil mi? Şu an Cumhur İttifakı bulamıyor.
Bulamıyor. 42-43.
Peki bu şekilde bir seçime gitmez herhalde.
Gitmeyecekler, evet. O yüzden o konuda biraz övünüyorum.
Genişletmek için uğraşmazlar mı?
Çünkü son 2 aydır özellikle herkes bir erken seçimden, baskın seçimden bahsederken ben öyle Eylül'e kadar falan bir baskın seçim beklemediğimi, en erken beklediğim seçimin de 2021'de belki olabileceğini söylüyordum. Semih Yalçın tweet attı, herkes bir erken seçim paniğine kapıldı. Bahçeli düzeltti sonra. Peşinden Erdoğan yurt gezilerine çıkacağım bayramdan sonra dedi. Orada da herkes bir seçim paniğine kapıldı. Ama ben ikisinde de söyledim, yani erken seçim, baskın seçim olmayacak. Bir kere matematiksel olarak olamıyor ki. Yani 360 gerekli meclisin seçim kararı alması için.
Doğru.
360'ı muhalefet desteği olmadan bulamıyorlar bir. Erdoğan ikinci döneminin sonunda anayasaya göre normalde aday olamaz. Hadi diyelim ki referandumdan sonrakini saydılar, aday olabilir. Bu sefer Erdoğan seçim kararı almak durumunda kalacaktır. Evet. O zaman da bir dönemi gene harcanacaktır. Niye böyle bir şey yapsın? Bu iki. Bu kriz sürecinde seçime gitmek çok aptalca olur iktidar için. Bu üç. Oyları daha çok düşecek. Ne fark eder? %49'la kaybetmekle %39'la kaybetmek arasında iktidar için ne fark var ki bu 50+1 modelinde?
Sonuçta ikisi de kaybetmek.
Sonuçta ikisinde de tamamını kaybediyor yani.
Evet.